Arkadaşlar merhaba. Bugün 28 Aralık 2023 Perşembe ve Güney Afrika'da Vaal'deyiz. Evet, dün Kenilworth'te işte iyi bir gün yaşamadık. Gerçi 131 bin lira verdi altılı. Yapacak bir şey yok yani. Bizim tutmadığımız atlar arkadaşlar geldi orada. Evet, yani ilk ayakta 38.90'lık ganyanlı bir at geldi. Orfer biniyor. Aprantileri toparlanmışlardı. Evet, bugün Vaal'de ne var ona bakalım. Çok büyük sürprizler olacağını düşünmüyoruz Vaal'de bugün. Saat 13.55'te başlayan bir yarış programı var. Hemen devreye girelim arkadaşlar. Evet, oradaki ikinci koşudan itibaren başlıyor tabii bu arada. Tabii banko olduğu için hemen pas geçmişler ilk koşuyu. Maiden 3 yukarı İngilizler 1200 metre çıkacaklar. Bir numara Jokerman Gavin Lerena Banko burada. Evet. Yedili plase Banko ile başlıyoruz. Geçelim ikinci ayağa. Evet, ikinci ayak derken ikinci koşuya. Altının ilk ayağı handikap dişi 3 yukarı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Evet, burada ön planda olan safkan, yani açık ara ön planda olan 6 numara var. Bu 6 numarayı dileyenler Netleton denen bu safkan. Dileyenler bunu banko olarak başlayabilirler arkadaşlar. Banko olarak görebilirler. 6 numarayı alternatif banko yapıyoruz. Rakipler 4 numaralı Miss Shavi, Kevin Habib'le. 3 numaralı Grape Shot, Matsuniane ve 1 numaralı Dakota Cat, Dennis Schwartz. 6 alternatif banko, 4, 3 ve 1 numaralı safkanlar. Üçüncü koşu. Her koşuda alternatif bankomuz var arkadaşlar. Evet. Üçüncü koşu şartlı 3 yukarı İngilizler 1100 metreye çıkacaklar. Burada 3 tane ekür var gördüğünüz gibi. GF, LMF, Vernars denen bu sahibi bunlar yani. Evet, şimdi burada 8 numara alternatif banko. Red Hot Rose. Ha, dileyenler bunu normal banko haline de getirebilirler. 2 numaralı Chocolate Bomb, burada onu baz aldık biz. Yakın rakibi yani ekürler. 3 numaralı Super Evsam Deniz Schwarz'la arkadaşlar ve 7 numaralı Time of Orchids Kumalo'yla.
8 alternatif banko 2, 3 ve 7 diyoruz. 8 alternatif banko Red Hot Rose. Dördüncü koşuya geçtik. Şimdi handikap 3 yukarı İngilizler 1800 metreye çıkacaklar. Üçüncü ayaktayız. Evet arkadaşlar, burada şimdi şu Deniz Schwartz binmeseydi iyi olacaktı. Ama maalesef Deniz Schwartz'a güvenemeyiz. Bir numara yani güvenemiyoruz burada. Burada 7 numaralı George Handel ilk atımız. 1 numaralı Twin Turbo Deniz Schwartz ikinci atımız. Evet, 5 numaralı Fostinovo Gavin Lerena ve 9 numaralı Nothing Else Matters. Nothing Else Matters. Bu şeyin Metallica'nın şarkı sözü, şarkısı hatta. 1, 7, 5, 9 diyoruz buraya. 1, 7, 5, 9. Tabii 2 numara ya da bir bakmak lazım. 2 numaranın da geliri var aslında burada. 2'yi de ilave edin. 5 atla geçelim buraya arkadaşlar. Evet. 5. koşuya geldik şimdi. Handikap 3 yukarı İngilizler 1600 metre çıkacaklar. Burada 2 numara ve 3 numara koşmuyor. Önce onu söyleyeyim size. 2 ve 3 numara şu an koşmaz. 5 numara Sweet Basil banko atacağız bunu. Direkt banko. Kevin Habib'le. Evet. 5. koşu 5 numara tek. Rakipler 1 numara var. Quantum, 7 numara var. A Place in the Sun. 9 numara var. Pascal Samore. 2 ve 3 koşmaz bu arada bu koşuda. 6. koşuya geçtik şimdi. Handikap 3 yaşlı İngilizler 1450 metreye çıkacaklar. Burada. Zor bir koşu ama burada şöyle söyleyeyim, bu grubun böyle bir tık üstünde olan bir numara var. Deniz Schwartz biniyor. Bu Deniz Schwartz'ı zorla kazandıracaklar herhalde. Yani burada yine ona eşdeğer bir 5 numara var. Chasing Happiness. Burada Chasing Happiness ve 5 numara bir numaranın dışında herhangi bir ad yazmayacağız arkadaşlar. 1 ve 5 diyoruz buraya. 7. koşu handikap 3 yukarı İngilizler 1500 metre çıkacaklar. Günün son koşusu burada 17.25, yani akşama varıyor. Akşamı buluyoruz. Önceliğimiz 5 numaralı Southern Blaze de Gueva ile.
Bu safkana rakip noktasında 2 numaralı Petver Sky West Morning, 8 numaralı Mitch Got His Wish Braver, 9 numaralı Nearly Beach Cat 7 ve 12 numaralı Holojen, Holoken artık neyse bu. 5, 2, 8, 9, 12. Evet. 5, 2, 8, 9, 12. Evet arkadaşlar, burasını da bu şekilde geçeceğiz. Gulfstream Park var. Newcastle, Perth yayında şu anda. Bunların hepsini izleyebilirsiniz Kocaeli. Aynı zamanda İzmir ve Gulfstream için Premium Star üyelik gerekiyor. Evet, herkese güzel bir Perşembe günü diliyorum. Rast gelsin. Şans hepimizin yanında olsun diyelim. Hoşça kalın.